Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videomuzda çıkarma işleminde verilmeyeni bulma konusunu öğreneceğiz çocuklar.
Çıkarma işleminde verilmeyen eksilen ise çıkan ile farkı toplarsak eksileni bulmuş oluruz sevgili çocuklar.
Yani eksileni bulmak için çıkanla farkı topluyoruz.
Şimdi burada eksilen verilmemiş. Çıkan on beş, fark yirmi iki. İşlemi buraya yapalım sevgili çocuklar. Ne yapıyorduk? Bunları topluyorduk. on beş ve yirmi ikiyi ne yapacağız? Toplayacağız. beş, iki daha yedi, bir, iki daha üç. Eksilen bulabilmek için yaptığımız işlemde çıkan ve farkı topladık. otuz yediyi bulduk.
Burada çocuklar yaptığımız işlem doğru mu diye kontrol edelim. Eksileni otuz yedi bulmuştuk. otuz yediden on beşi çıkaralım. Bakalım yirmi ikiyi bulabilecek miyiz? yediden beş çıkarsa iki kalır. üçten bir çıkarsa iki kalır. Yani yirmi iki. İşlemimiz doğru. Diğer işlemimizde çıkan otuz dört, fark kırk iki. Yine eksileni bulmamız isteniyor bizden. Ne yapıyoruz çocuklar? Çıkanla farkı topluyoruz. Toplayalım çıkanla farkı. Çıkan otuz dörttü. Fark da kırk iki. Önce birlikleri topluyoruz. dört, iki daha altı eder. Onlukları toplayalım. dört, üç daha yedi eder. yetmiş altı bulduk. Yani eksilen burada yetmiş altı. altıdan dördü çıkarırsak iki kalır. yediden üçü çıkarırsak dört kalır.
Son örneğimize bakalım. Eksileni bulmak için çıkan ile fark topluyorduk sevgili çocuklar. İşlemi buraya yapacağım görebilmeniz için. Çıkanımız elli bir, farkımız on altı. bir ile altıyı toplayınca yedi, beş ile biri toplayınca da altı buluruz. Yani eksilen sayımız altmış yedi. Bakalım doğru mu yapmışız? yediden bir çıkınca altı kalır. altıdan beş çıkınca bir kalır. İşlemimiz doğru.
Şimdi de çıkanı bulmayı öğrenelim. Çocuklar çıkarma işleminde çıkanı bulmak için eksilen sayıdan farkı çıkarırız.
İlk örneğimize bakalım. Eksilen sayımız seksen beş. Çıkanı bilmiyoruz. Farkı biliyoruz. Yani eksilenden farkı çıkarttığımız zaman çıkanı bulmuş olacağız. İşlemi buraya yapayım. seksen beş ve yirmi. Ne yapacaktık? Çıkaracaktık değil mi çocuklar? beşten sıfır çıktı. beş. sekizden iki çıktı. altı. Çıkan sayımız kaçmış? altmış beşmiş. İşlemimiz doğru mu yanlış mı bir kontrol edelim. beşten beş çıktı. sıfır. sekizden altı çıktı. iki. yirmiyi bulduk. Farkı doğru bulduk. O zaman yaptığımız işlem doğru.
Burada da yine çıkanı bulmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Eksilen sayıdan farkı çıkarıyoruz. Yani yetmiş yediden elli ikiyi çıkaralım. yediden iki çıkarsa beş kalır. yediden beş çıkarsa iki kalır. Yani yirmi beş bulmuş olduk. Acaba bulduğumuz sayı doğru mu bir kontrol edelim. yediden beş çıkarsa iki kalır. yediden iki çıkarsa beş kalır. Yaptığımız işlem doğru çocuklar.
Son işlemimize bakalım. Eksileni biliyoruz. Farkı biliyoruz. Çıkanı bulmak için ne yapacaktık? Eksilenden farkı çıkartacaktık. üçten altı çıkmıyor. Komşudan aldık bir onluk. Burada sekiz onluk kaldı. Burası on üç etti. on üçten altı çıkarttığımız zaman yedi. sekizden de dördü çıkarttığımız zaman dört kalır. Yani çıkan sayımız kırk yedi. Kontrol edersek üçten yedi çıkmaz. Komşudan aldık bir onluk. on üçten yedi çıkınca altı kalır. Burada sekiz onluk kaldı. Buradan bir onluk alınca sekizden de dört çıkınca dört kalır. Yani bulduğumuz sonuca göre yaptığımız işlem doğru. Çıkarma işleminde verilmeyenleri bulmak için şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sayılar yakınsa topla, uzaksa çıkar.
Ne dedik çocuklar? Sayılar birbirine yakınsa topluyoruz. O halde bu iki sayıyı toplayalım. Çünkü burada eksileni bulacağız. on altı ile yirmi sekizi toplayalım. sekiz, altı daha on dört eder. on dördün dördü elde var bir. iki, bir daha üç eder. bir de elde dört. Yani verilmeyen sayı eksilen kırk dört.
Bu örneğimizde yakınsa topla demiştik. Hemen toplayalım. otuz yedi, yirmi beş. yedi, beş daha on iki, elde var bir. üç, iki daha beş, bir de elde altı. Verilmeyen sayımız altmış iki.
Yakınsa topladık. Peki uzaksa sayılar birbirine ne yapıyoruz? Çıkarma yapıyoruz çocuklar. Büyük sayıdan küçüğü çıkarıyoruz. altmış dörtten otuz ikiyi çıkaralım. Önce birlikleri çıkaracağız. dörtten iki çıktı, iki kaldı. altıdan üç çıkarsa da üç kalır. Yani verilmeyen sayı çıkan otuz iki.
Uzaksa çıkar. Yakınsa topla. Biz ne yapacağız? Çıkaracağız. doksan dokuzdan yirmiyi çıkaralım. dokuzdan sıfır çıkınca dokuz, dokuzdan iki çıkınca yedi. Verilmeyen sayımız yetmiş dokuz.
Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk çocuklar.
Evde tekrar yapmayı unutmayın.
Ve büyüklerinizin sözünden çıkmayın.
Hoşça kalın.